Meşhurluğu bir tek Diyarbakır'da olan kaşe, uykuluk, cigi, kaşe, çöz, badem, boğazlık.
Keşhe, uykuluk, çöz, badem. Şeye de kullanırlar. Kokoreç, kokoreç de.
Yani bunu bir şeyle terbiyelesen, ateşin üstündeyken konuşsak olmuyor.
Abi bu hemen hemen hemen.
Diyarbakır'a özel olan, yapımı sadece Diyarbakır'da olan bir rivayete göre de bunu çöpe atıyorlarmış. Uğur'un babası bırakmamış çöpe atsınlar. Kaşeyi menüye koymuşlar. Kaşe. Ama nasıl kaşe? Öyle yağlı. Ee.
Nasıl yapıyordun Ömer abi?
Eee.
Eee.
Bu ciğerciler toz biber kullanıyorlar. Kamera karşısında da nedense hep diyorlar ki özel baharatımız. Bu baharat değil ki. Toz biber kişniştir.
Kim söylüyor?
Kardeşim şişirme. Yok sen söylemsen o söylemiyor.
Ben söyleyeyim.
Yok. Çünkü benim içinde ne olduğunu bildiğimi biliyor. O yüzden söylemiyor. Söyleyemezsen zaten öyle bir şey kardeşim. Ekmek alalım.
Evet.
Dürümlük. Kehribar, kehribar. Çek dürüm yap gel. Ahmet abi gel. Sen Allah'ın Diyarbakır'a gelesen, ciğerci Mehrem Usta'ya gidersen, eksekutif şefin yanına. Şey ben yiyeyim he, ben, hani bize kalmadı. Sana cips ekmeğinde kaşe. Tamam. Hadi bak zabıta iki yüz seferdir geçi anons edik, kaldırın bu tezgahı hadi.